Merhaba sevgili yarışseverler. 15 Mayıs İstanbul programıyla karşınızdayım. Tay deneme koşularının olduğu cazip güzel programı sizler için yorumlayacağım. Öncelikle bugün İzmir'de neler olmuş sizlere de verdiğimiz İzmir tahminlerinde bazı koşularda mental hatalar yaptık. Kendimizle yüzleşeceğiz. Altılı Ganyan'ın birinci koşuda Lime Melody dedik. Safkan düzlük dönerken bir devrilme tehlikesi yaşadı. Dışarıdan geleceğine içeriye daldı ama fotoda kaybetti. İkinci koşuya geldiğimizde Güzel Muğlalı bankomuzdu. Üçüncü koşuya geldiğimizde Lady Lopez iki atta sizlere önerdiğimiz safkandı. Üçüncü koşuya, dördüncü koşu ve ikinci altılı Ganyan'da ilk ayağı olan koşuda özellikle Nuran Hanım üçüncü oldu ama çok cazipti. Yarışın plase konumundaki safkanı Gold Hunter fotoyu buldu. İkinci ayakta ben biraz Aslan Turbo tarafındaydım. Aslan Soylu'nun da favorim olmasına rağmen çok iyi start alıp bitirme ihtimalini sizlere zikrettim. Ancak Uçan Tadaş ve Güla gibi kendisi kadar seri olmayan rakiplerine numarayı verince Safkan başarılı olamadı. Belki de bu Safkan'ı bank oynasak bütün altınları bulma şansımız vardı. Her şey kurguyla alakalı sevgili dostlar. Üçüncü aya geldiğimizde işte burada starttan normal çıkarsa Brave Call, malumunuz yer uçakları içlerinden birinin kazanma şansı olsa da dedim ama rakamsal olarak unuttuk diyelim. Çünkü bu kadar hatta yazmama şansımız yok. Çünkü safkanı zikrettik. Ancak bizler de bazen yorgunluktan hatalar yapıyoruz sevgili dostlar. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda ben Hartful At'ın kuvvetle muhtemel bitirme ihtimali yüksek gördüğümü söylemiştim. Asfak'la bitti. 1-2-3 sevgili dostlar, bir boy arayla sıralandılar. Beşinci aya geldiğimizde Mimoza, dördüncü sırada önerdiğimiz Mimoza, yarışın ağır gitmesi, Artistico Marmarino'nun da ön tarafa gelmemesi sebebiyle zaten eğer o safkan olmamış olsaydı ben Mimoza'yı biraz daha önde de önerebilirdim ama iki tane kaçak olunca arkasındaki Batıray ve Baba Atlas'ı biraz daha öne çıkardık. Baba Atlas'ta dolu kantarma geldi. Ön grubun hemen dibindeydi ama ritmini bulamadı ağır tempodan dolayı sevgili dostlar. Her şey gidişatla alakalı sevgili dostlar. Bir at bile bütün düşünceleri, bütün taşları yerinden oynatır. Bizler bu milimetrik ayrıntıları düşünmek zorundayız. İşte bazen bize faydalı oluyor, bazen de bizi yakabiliyor. Henüz son ayakta koşmadı sevgili dostlar. Evet, Ankara'yı da hızlı hızlı bir geçelim. Ankara'da birinci koşuda Beyaz Sevgi 3 at içerisinde önerdiğimiz safkandı. Deniz'in Kızı Cazip Bankomuzdu. Az farkla 3. oldu. İkinci koşuda yarışın favori safkanı Aloş kazandı. Üçüncü koşuya geldiğimizde Çığ Güzeli çıktığı gibi fotoladı. Dördüncü koşuya geldiğimizde Sonat'ın Kızı Alternatif Bankomuzdu. Beşinci koşuda ikinci altılı ganyan başladı. Bu koşuda da Temel Kan yarışın plase konumundaki safkan Yarışı kazandı. İkinci ayağa geldiğimizde ben bu koşuda iki tane safkan arasında kaldığımı söyledim. Ben biraz daha kalibre farkıyla Mucize Kız tarafındaydım ama Snowbird'ün son yarışı öyle böyle değil. 1.36 koştu dedim ve geniş kurguda bile 9.13'ü ayıramadım sevgili dostlar. Evet, üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da bir mental hata yaptık. Gerçekten takibimde olan son yarışında Ankara kumunda düzlüğü önde donan 5 numaralı seri safkanı bence önermeliydik. 4. ayağa geldiğimizde Regatlis günün bankolarından biriydi. 5. ayakta yine Bright Hope ikinci atımızdı. Borane starttan geç çıkınca şansını kaybetti. <clears throat> Son ayakta da zaten önerdiğimiz 4 atın 3'ü Başburun Foto oldu. Can Seklavi, Babadağ'ınoğlu ve Acı Dilli Fatih ve bu altılı 140 bin lira verdi sevgili dostlar. İşte bizim bazen yorgunluktan, bazen gidişat bazlı yaptığımız hatalarla kazanıyoruz veya kaybediyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen yarına önemli koşuların olduğu İstanbul 2. Altılı Ganyan'ını sizler için yorumlayacağım sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda 1200 mesafeli handikap 15, 3 yaşlı İngilizlere ait bir sürat yarışı, kilo farkları var, süratli safkanlar var. Yarış çok hızlı gidecek. Mr. Loverman, Ah İstanbul, baskın seri safkanlar, arkalarında Act of God, Catch the Moment ve Wind of Love şeklinde <clears throat> yarış son 200'e kadar bu şekilde gelse de ben sonlarda Badu, Özgür Kızım, çime ilk kez çıkacak El Rebelde ve Budulav'ın kendini göstereceğini düşünüyorum. 1-4-19 dileyen sıralamadan devam edebilir. İkinci ayağa geldiğimizde oldukça uzun mesafeli, 2400 mesafeli bir koşu, dayanıklılık isteyen bir koşu. Biz bazı safkanların bu mesafede etkili olduğunu biliyoruz. Bu mesafede koşmamış olanları da bir çeşit pedigri analiziyle öngörüde bulunacağız ama her şeyi yarış içerisinde atlar söyleyecek. Koşuda Sümerhan ve Özgürhan en aşağıda boş kilo koşacak. Özgürhan ve 55 kilo koşacak. Sümerhan. İkisi de baskın seri safkan. 1 ve 2 gidip koşuyu gittiği yere kadar götürecekler. Arkalarından da Abone, Bay Patron da itim sağlayacak. Ben Hanamichi, Keremşah ve bu mesafenin tecrübeli ismi Yarissa diyeceğim. 8-5-6 sonrasında 2-17. Üçüncü ayak grup 1, 3 yaşlı İngilizler 1600 çim erkek tay deneme. Evet, Triple Crown'un da ilk ayağı bu koşuyu kazanan Safkan Gazi koşusunu ve Ankara koşusunda kazanırsa Triple Crown yapıyor ve çok yüksek bir ikramiye kazanıyor. Koşuda King Ferrier, Hakna, Hamaset, Gracias, Dollarman, Captain Fantastic, Panegea gibi Uçurtma safkanlar var. Ben rekor çıkabileceğini düşünüyorum. Eğer yarın bir yağış olmazsa kuru çimde 1.34, 1.33'leri görebiliriz. İki tane safkan zaten rakiplerinden çok önde. Daha önce Çaldıran ve Preveze'de 1 ve 2 bitirdiler Sigoş ve Final Dance. İkisinde de pist koşulları Sigoş'tan yanaydı. Ben kuruyan çimde Final Dance'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Tek ciddi rakibi Sigoş'tur. Sonrasında sıralamadan farklı beklentilerde olan, ütopik kuponlar yapacak olanlar sıralamadan faydalanabilir sevgili dostlar. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da kilo farkları var. Birçok safkanın 1.35, 1.36 bandında koştuğunu, koşabildiğini, gidişat bazlı da koşabileceğini, kendilerini tekrar üretebileceğini söyleyebiliriz. Ben Heva'dan çok iyi yarış bekliyorum. Eğer Mamba Forever'ın da numara götürürse bitirebilir boş kilolu Libertalia ve Eliminator 7-9-8'den sonra koşunun zorluğuna binaen 5-4-3-6. 5. aya geldiğimizde çimi eksik olmasına rağmen gücü çimi bir tık eksik, çok da eksik değil. Atomic Blonde risk edilebilir ama ben 4 safkanın da gelir olduğunu düşünüyorum. Özellikle Melinam zaten bu mesafede daha önce Atomic Blonde'u geçti. A Fine Day to Fly son yarışında 1600 çimde çok güzel bir derece gerçekleştirdi. 1.35. Bu sebeple ben bu koşunun kapatılmaya kadar gidebileceğini düşünüyorum. Last Chance Lady de önde kaçacak tek safkan konumunda. <clears throat> Dolayısıyla tehlikeli bir koşu sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde dişi tay deneme erkeklerden sonra bayanlar piste çıkacak. Ben bu koşuda birçok safkanın birincilik şansı olduğunu düşünsem de benim için son yarışı özellikle Ankara'daki 1600'lük 1.36.24'lük yarışında çok kolay gördüğüm 16 numaralı Secret Power diyeceğim. Cazip banko isteyenlere çok iyi duruma gelen Karataşlı <clears throat> Love is Good yine çok iyi yarış bekledim. Speedy Food gelirse oyunlar para yapar. Kurt Ekürleri, Kara Kraliçe ve Legal Lady koşuda. Glammy, Bella Amura, Hermione Granger hemen arkalarında Anadolu Harikası, Kübra Hanım, Shining Glory, Legal Lady. Yani aynı erkek tay deneme gibi bu koşuda inanılmaz süratli safkanlar var sevgili dostlar. Gidişatı da zikretmek istedim. Hemen şablonumuzu da şu şekilde açalım. Son ayak 16 cazip bankomuz. 5. ayak 1 numaralı safkan biraz şansı çok yüksek olmasa da önde kalitesiyle. Üçüncü ayakta ben 4 numaralı Final Dance'ı çok önde görüyorum ama 15 numaralı Sigoş da ciddi rakibi, ilk ayak sürprize müsait, ikinci ayak sürprize müsait. 4. ayakta zaten 7, 9, 8 dedik. Cazip atlar hepsi. Dileyen sıralamadan devam edebilir sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.